Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, duyuru <laughs> e, işte Orhan konusunu
Duyuru videosu olacak işte arkadaşlar.
ne duyurusuysa ben bilmiyorum <laughs> ne duyurusu olduğunu.
Ee,
Kusura bakmayın.
ee, şimdi neyden başlayalım? Kanalın durumundan başlayalım. Duyuru sonuçta hani birkaç şey yapalım. Ee, kanal iyi gidiyor işte, izlenmemiz falan biraz arttı, altı yedi <laughs> oldu. İşte yani iyi sayılır. Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da bir sürü şey yaptık.
Cry of Fear'ı bitirdik.
Creo aynen bir oturuşta. Ee,
altı saat, altı buçuk saatte bitti.
dört buçuk saat sizin için neyse. Ya da yedi saat de olabilir. Neyse sus bir. Ee, <laughs> kafam karıştırma. Ee, kanal e, elli abone olduğunda arkadaşlar üç oyun çekilişi yapılacak. Yani üç tane e, oyun vereceğiz ama bir arkadaşa vereceğiz. üç tane oyunu bir arkadaşa vereceğiz. Bu oyunlar sürpriz oyunlar. elli abonede duyuracağız. Ee, yani üç oyun bir arkadaşa gidecek. Hadi hayırlısı. elli ab-
Benim çarım değişikliğini gördünüz. Benim çarımda olan bir atmosferini.
Dur lan, onu en sonunda söyleyeceğim. Sus.
<laughs>
Ee, şimdi başka ne diyecektim? Bak kafamı karıştırdın yine. Bir kes sesini. Ee, başka işte arkadaşlarınızı falan çağırın. Bir şeyler diyecektim, unuttum, aferin. Ee, Cry of Fear bir günde bir gelecek arkadaşlar. Günde bir yani. Ee, yani yedi tane herhalde video var Cry of Fear'da. İşte yavaş yavaş bitiriyoruz. Yani atıyoruz daha doğrusu, bitirdik atıyoruz. Ee, işte başka ne diyebiliriz? Siz e, bu şeyin altından soru sorabilirsiniz, biz cevaplarız yani. Ee, başka ne diyebiliriz? Arkadaşlarınızı çağırın işte, elli abone de kopacağız. Üç tane oyun dağıtıyoruz. Dağıtmıyoruz. Çekilişte dağıtıyoruz yani. Sonuçta dağıtıyoruz. Bir kişi yiyecek ama bu üç oyun. Tekrar hatırlatayım. Ee, bu üç oyun sürpriz oyun arkadaşlar. Güzel oyunlar. Yeni çıkan oyunlar. Ee, daha fazla ipucu vermeyeyim.
Bir de e, elli kişi katılacağı için ya da elli mesela elli kişi ol, olmasını bekliyorduk. Biz elli altı kişi oldu mesela. elli altı kişinin az bir sayı yani üç oyuna göre. Ee, seçilme oranı daha fazla. Yani yarı yarıya seçilme oranı olacak.
Aynen.
O kadar da yani zor olmayacak. Ben yani siz de seçilebilirsiniz yani yarı yarıya şans.
Aynen. Çok yüksek bir şans hem de bu. Seçilme oranınız. Ee, başka işte arkadaş
Üç tane oyun ne oyun olacak abi? Ben bilmiyorum şahsen.
sürpriz diyorum. Öküz.
Ha?
Sürpriz diyorum.
Sürpriz. Ha, sürprizmiş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum açıkçası yani yalan yok ama ben de bilmiyorum. Haberiniz ola bana bile söylemedi daha yani.
Ha, o kadar sürpriz arkadaşlar, düşünün. Dediğim gibi yeni çıkan oyunlar. Ee, sevilen oyunlar. Ee, yalnız e, bir oyun konusunda tam hemfikir değilim. Yani e, tam şey değilim. Kararlaştırmadım. Ee, belki siz bu şeyin altına yazın arkadaşlar. Ee, P C üç oyunu istiyorsanız, yani PlayStation üç oyunu istiyorsanız, e, bir tane PlayStation üç oyunu olacak yeni çıkan. Ee, bir de şey olacak. Ee, ya da e, bilgisayar oyunu olacak. İkisinden birini siz seçin.
Yok abi, PlayStation'ı olanlar e, benim var yazsın.
Yani bu arada arkadaşlar o en
Ona göre bir şey yaparız. Yani PlayStation'ı olanlarla ilgili de bir başka bir çekiliş de olabilir bu.
hayır, çok saçmadır öyle. Ee,
Ne bileyim abi, olur işte ya.
tamam sen sus bir. Ee, bu arada arkadaşlar yirmi e, kişi en düşük katılma şey olduğu için yirmi kişiden az katılım olursa çekilişe iptal olacak çekiliş. Ona göre haberiniz olsun. Ee, çekiliş videosunu zaten yapmanız gerekenleri söyleyeceğiz. Ee,
Ee, işte like atacaksınız.
sus lan.
Ee,
Çekiliş videosunda söyleyeceğiz diyorum.
tamam.
Neyse.
<laughs>
Bir sus. Ee, şimdi işte abone olun. Daha çabuk olalım şey. Ee, yani çekilişe varalım. Siz kopun, biz de kopalım. Ee, işte
Zaten şu an kırk iki abone mi ne abi?
kırk bir kırk iki işte yani. Son sekiz kişi kaldı arkadaşlar. O sekiz kişi ya siz olacaksınız ya siz olacaksınız. Ona göre. Arkadaşlarınızı çağırın. Hani e, başka şeyle de girmeyin bu arada. E, şeyle işte. Yani bir, bir kanal daha açıp girmeyin. Biz anlarız arkadaşlar. Yani onun için ona da söyleyelim. Ee, Başka bir şey diyor musun Batu?
Abi bana bir şey dedirtmeme gerek kalmadı ki zaten her bir boku söyledin.
Sen, sen bulacak şey, e, konuşacak bir şeyler bulursun, sen konuş.
Eee, ne bulurum? Ne bulurum? Eee, işte bazı canlı yayınlar, zaten bir canlı yayın yaptık şu ana kadar online. İki mi? İki.
İki.
Bir iftar öncesi yaptık.
Bir de iftar sonrası.
Bir de sahur öncesi yaptık.
<laughs> İftardan sonra sahura kadar yaptık.
Sahur öncesinde ben vardım. İftar öncesinde ben yoktum. Bir sus.
İyi.
İşte hmm, bir daha canlı yayın yaparsak kiminle yapacağımız hiç belli değil. Ketçap Gamers da olabilir. Oyun zamanıyla olabilir. Belki daha yüksek böyle iki K, üç K abonesi olan kanallarla olabilir.
Bunu o söylüyor arkadaşlar.
Dersimiz olmuş <laughs> olur belki. Hiç belli değil.
Bunu o söylüyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey demiyorum bu konu hakkında.
İşte gelirsiniz canlı yayında görüşürüz canlı canlı.
Canlı canlı. Şey
Okul çık. Vija atmayı bilmeyen pro.
at at.
Ay.
Ee, başka bir şey diyor musun?
Demiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki canlı yayında görüşmek
Hayır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değil, sus. Şimdi arkadaşlar hangimizin tipi daha iyi? Şuna bir bakar mısınız? Onun için zaten Transformer'da çekiyoruz bunu.
Beyler.
Ee,
I am the pro.
hangimizin tipi daha iyi? Bunu kesinlikle yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Yani e, çekilişimin iki şişimi unutun. Bunu yazın sadece. Sonra aklınıza çekiliş gelsin bunu yazdıktan sonra. Şu tipe bak.
Bir dakika, ben de kastı dondu oyun. I yazdım. Ha.
I Pro, I Pro evet.
Geldi.
Neyse arkadaşlar işte yani böyle. Ee, bunları yazın. Diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Ee, kanal
Evet. Bir sonraki diyeceklerimiz bir şeyi bulduğumuzda görüşmek üzere.
aynen. Ee, kanalla kanalla ilgili olan biten iki bu arkadaşlar.
Diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs>
Ee, haberiniz olsun.
Bir bu.
iki.
İki mi bu?
iki. Adamın daha kanalda haberisi.
Abi Muhammed gibi kasıyor aynı.
Ben gidiyorum, bay bay.
Res atmam lazım bilgisayara.
Neyse arkadaşlar.
Uç kuşum uç.
İşte şu şu tipleri yazarsınız artık ona ona o hakkı, onun hakkında size güveniyoruz yani.
Mavişim.
Güveniyorum.
Ona bir şey demiyorum.
Size güveniyorum hani.
<laughs> And the pro pro pro.
Pro'ya bakın, aşağıda uçtu gitti. Neyse. Ee, evet, başka bir şey demiyorsam bitirelim.
Demiyorum oğlum, iki saattir bay bay diyorum.
Ee, bay bay. Kanala abone olun arkadaşlar. Ha, elli abone çekiliş. Allah Allah. Neyse hadi bay bay.